Bugün Sırbistan'dan bir hortlak hikayesi var. Hayali muhabirimiz Bogdan Sallaroviç Belgrad'dan kaleme aldırıyor.
İstanbul, sesimi alıyor musunuz?
Evet, Belgrad'dan bildiriliyor. Bir müddetten beri Kobilya köylüleri garip bir hortlak masalının tesiriyle büyük bir dehşet içinde yaşıyorlar.
Kobilya halkından çiftçi Stanoviç ailesiyle birlikte bir akşam oturmakta iken kapı açılmıştır. Aniden vücudu kefenli, başı kesik bir hayal açılan aralıktan görünmüştür.
Hadisenin evveliyatı var mıdır?
Evvelinde evin içinde bir takım gürültüler işitilmiş fakat ev halkı buna ehemmiyet vermemiş.
İşte burası bir hayli dehşetengiz.
Bu hayalin görünüşü ev halkını öyle müthiş bir korkuya düşürmüştür ki çiftçinin üç çocuğundan üçü de korkularından düşüp ölmüşlerdir. Çocukların annesinin dili tutulmuştur.
Çocukların annesi sağ mı şimdi?
Yok. Ertesi sabah hastaneye kaldırılmışsa da hiçbir söz söylemeye muktedir olamadan o da ölmüştür. Aile reisi Stanoviç ise çıldırmıştır. Ailenin küçük yaşta iki çocuğu ise akılları bir şeye ermediğinden sağ ve salimdirler. Yetim kalan bu çocukları diğer köylüler evlatlık almışlardır.
Zabıtanın yaptığı tahkikat ise hiçbir netice vermemiştir.